Bilgi Sarmalı T Y T Matematik kitabından güzel bir mantık sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Önermesinin en sade hali diyor. Şimdi burada nasıl yaparız? Bakın şu Q'lar ortak ve ortada da veya bağlacı var. Demek ki bu dağılma özelliği olmuş. Yani aslında benim önermem şuymuş. P ve P'nin değili veya Q. Bunu görebildiysek soruyu yaparsın. Bakın bunları böyle dağıttığımda aynısı geliyor içeri. Hatta şunu yanlış yaptık, bir saniye. Bir saniye. Burası veya olacak. Burası V olacak. <clears throat> Şimdi P veya P'nin değili, yani sıfır bir ya da bir sıfır, hepsinin sonucu birdir. bir ve P'nin değili. Acaba cevap nedir? P sıfır ise sıfırdan birin değili birdir. P bir ise <clears throat> P bir verirsek burası bir olur, değili sıfır olur. Yani ne verirsek sonuç tam tersi çıkıyor. O zaman Q'nun değilidir cevabım. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.